Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili iki bin yirmi iki bursluluk tayfam. Bursluluk sınavına giren çok değerli öğrencilerim. Sınava giren herkesin mutlaka ama mutlaka izlemesi gereken bir videoyla karşınızdayım. Sınavı kimler kazanacak? Aslında bir kişi hariç sınavı herkes kazanacak. Birazdan detayları sizlerle paylaşacağım. Ve bundan sonra sizi nasıl bir süreç bekliyor? Bununla ilgili de önemli bilgiler paylaşacağım. Ne yapmanız gerekiyor bu süreçte? Bununla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle sınava girenlerin mutlaka izlemesi gereken derken neden öyle söylüyorum? Öncelikle sınavı neden herkes kazanacak diyorum. Birincisi, yirmi üç Eylül'de sınav sonuçları açıklanacak. Ne olacak hocam? Bundan sonra bizi bilgilendirin. Bir de kanalımıza yüzlerce yorumda bulunuyorsunuz. Hocam Türkçeden bu kadar yaptım, fenden bu kadar net yaptım, matematikten üç yanlış beş boş, sosyal bilgilerden şu kadar, ben kazanır mıyım, kazanamaz mıyım diye heyecanla bekliyorsunuz. Bunlara da değineceğim birazdan. İlk olarak bundan sonraki süreçte yirmi üç Eylül'de sınav sonuçları açıklanacak. Siz T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi gireceksiniz ve karşınızda kazanamadınız ya da kazandınız diye bir uyarı çıkacak. Kazananlar çok sevinecek biliyorum. Kazanamayanlar ise birazcık üzülecek ama bu videoyu izleyen herkesin kazanacağını zaten söylemiştim biraz önce. İlk bursunuzu on sekiz yirmi beş Ekim tarihleri arasında alacaksınız. Hocam on sekiz yirmi beş Ekim tarihi arasında ne kadar alacağım? altı yüz altmış üç Türk lirası burs alacaksınız. Ama genellikle on sekiz yirmi beş Ekim arasında burslar yetişmiyor. Şimdi sizin bursları kazanıp kazanmadığınız açıklandıktan sonra yirmi üç Eylül'den sonra sizden P T T'ye gidip bir kart çıkarmanızı bekleyecekler. Öncelikle burs kazanan öğrencilerimin bilgileri Milli Eğitim Bakanlığı sistemine işlenecek. Oradan P T T'ye bildirilecek. P T T'den siz gideceksiniz. İsminiz orada çıkacak. Size bir kart verecekler. Maaş kartı. Daha sonra P T T'ye bursunuz yatacak ve siz bunu çekmeye başlayacaksınız. Bu süreçler genelde gecikiyor. Ekim ayında yetişmiyor. Yetişse dahi A ilinde yetişiyor, B ilinde yetişmiyor. A ilçesinde yetişiyor, B ilçesinde yetişmiyor. Dolayısıyla bazı öğrenciler alıyor, bazıları alamıyor. Derken derken sıkıntı olabiliyor. Ama olsun, on sekiz yirmi beş Ekim'de almasanız dahi bir ay sonra on sekiz yirmi beş Kasım'da bursunuzu alacaksınız. Peki hocam ben on sekiz yirmi beş Ekim'de alamazsam, Kasım ayı geldiğinde Kasım ayında bursumu alırsam benim on sekiz yirmi beş Ekim'de yatması gereken Ekim ayı bursum heba mı olacak? Boşa mı gidecek? Hayır, boşa gitmeyecek. Sen eğer Ekim ayında bursun yetişmez de sen Kasım ayına kalırsan on sekiz yirmi beş Kasım tarihleri arasında iki bursu birden alacaksın. Yani yaklaşık bin üç yüz bin üç yüz yirmi altı lira gibi bir şey yapıyor herhalde. iki, iki ile çarparsak altı yüz altmış üçü. Bu kadar bir parayı toplu olarak alacaksın bu sefer de. Bunun yanında iki bin yirmi üç Ocak ayına geldiğimizde biz, yani siz Ekim, Kasım, Aralık'ta altı yüz altmış üç T L alacaksınız. Ocak ayında biz yine burslara çok önemli zam bekliyoruz. Büyük bir zam bekliyoruz. Belki dokuz yüz olur, belki sekiz yüz elli, belki bin lira olur. Ocak ayında burslarınız zamlanacak ve ondan sonra zamlı olarak almaya başlayacaksınız. Peki hocam, siz şurada dediniz ki yirmi üç Eylül'de baktınız, bazılarında kazandınız yazacak, bazılarında kazanamadınız yazacak. Nasıl olacak bu diyeceksiniz. Ondan da bahsedeyim. Öncelikle bütün yorumları okuyorum. Öğrencilerimin yazmış olduğu yorumların hepsini okuyorum. Netlerinizi tek tek bakıyorum. Ama hepsine özel olarak cevap veremediğim için üzgünüm. Bu konuda da anlayışınızı bekliyorum. Çünkü binlerce yorum geliyor günde. Bazı öğrencilere bakıyorum, kesin kazanırlar diyorum. Netlerine bakıyorum, tamam diyorum. Bunda sıkıntı yok. Eğer ki bir kaydırma yapmadıysa, işlem hatası vesaire, işte kodlama hatası yapmadıysa kesin kazanır diyorum o not şeylerinize, netlerinize baktığımda. Bazı öğrenciler işte bu videoyu asıl çekmek e, zorunda hissetmemin sebebi şu öğrencilerim kıl payı kaçıracak ya bazı öğrencilerim. Bazıları sıfır virgül yirmi beş netle, bazıları bir netle kaçıracak. Özellikle de seksen dört seksen sekiz arasında, seksen üç seksen sekiz arasında net yapan öğrencilerim. İşte bir bakmışsınız seksen altı ile kazandınız, bir bakmışsınız seksen altı virgül yirmi beş ile kazandınız, seksen altı buçuk ile kaybettiniz. sıfır virgül yirmi beşler oynayabilir arada çünkü bu sene öyle bir dönem olacak gibi görünüyor. Bu öğrencilerim beni iyi dinleyin, sakın moralinizi bozmayın. Sınava kadar, açıklanana kadar bekleyin, heyecanınızı koruyun. Ama kazanamadığınız yazısını görünce birazdan bir örnek vereceğim, ona mutlaka bir bakın derim. Bazı öğrencilerin de kazanamayacak. Yani bursluluk sınavında burs almaya hak kazanamayacaklar. Ama bu sınavın sonucunda çok önemli şeyler kazanacaklar. Bunlara da birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bu öğrencilere bir iki çift lafım var. Hangilerine? Kıl payı kaçıranlara ve sınavdan sonra kazanamadığınız yazısını gören sevgili öğrencilerime çok önemli uyarılarım var. Dikkat edin şimdi bakın. Siz yirmi üç Eylül geldiğinde, sınav sonuçları açıklandığında kazanamadığınız yazısını görürseniz sakın ha sakın dünya başınıza yıkılmasın. Hiçbir şey kaybetmediniz. Sadece altı yüz altmış üç lirayı bu ay itibariyle, bu yıl itibariyle alamadınız. Sizin önünüzde iki bin yirmi üç bursluluk sınavı olacak. iki bin yirmi üçte o sınava gireceksiniz ve sınavın hakkından geleceksiniz. Birkaç tane örnek vermek istiyorum bakın. Geçtiğimiz yıl yedinci sınıfta bir öğrencim bursluluk sınavına girdi. Sınavın sonucunda kazanamadığınız yazısını görünce ağlamaktan gözleri şişti. Ama sekizinci sınıfa geldiğinde bu öğrencim hem bursluluk sınavını kazandı hem de L G S'yi kazandı. Güzel bir fen lisesi kazandı.
Yine bir öğrencim geçtiğimiz yıllarda bursluluk sınavına girdi ve yetmiş dört net yaptı, kazanamadı. Bu sene öğrencimin netlerini beraber kontrol ettik. Ona güzel taktikler verdim sınavdan önce. Şu anda doksan üç neti var ve sınavı kazanacak diye bekliyoruz. Artık sınavın sonuçlarının açıklanmasını bir formalite olarak görüyoruz. doksan üç doksan dört net arası bir netle kazanacak. Bu öğrencim geçen yıl yetmiş dört net yapmıştı ve bursluluk sınavını kazanamamıştı. Yine başka bir öğrencim seksen beş virgül yirmi beş net yaptı geçtiğimiz yıllarda. seksen beş virgül yirmi beş netle kazanamadı. Kıl payı kaçırdı. Bir yanlış yaptığı soruyu boş bıraksaydı sınavı kazanacaktı. Bir yanlışı boş bırakmış olsaydı. Bakın onu doğru yapmaktan bile bahsetmiyorum. Bu öğrencim de yine çok kri-, kritik bir şekilde sınavı kaybetti. Sınavdan sonra şunu söyledi. Hocam ben bu kadar yaklaşmışken bu sınavı neden kazanamadım? Nasıl kazanamadım? Artık ben bu kadar yaklaşamam. Bu kadar dibine kadar gelemem ben. Bu bir şanstı benim için. Keşke bunu da yapabilseydim. Bir soruyu boş bırakabilseydim diye kendi kendini yedi bitirdi. Ama bu sene sınava girdi ve doksan dört virgül yirmi beş netle şu anda sadece bursu alacağı tarihi merak ediyor. Ne zaman burs alırım diye kendi kendine onları düşünüyor. Bütün dertlerden, tasalardan uzaklaştı. Dolayısıyla sınav sonuçları açıklanacak yirmi üç Eylül'de. Bazı öğrencilerim kıl payı kaçıracak, bazıları uzak ara kazanamayacak ve ba-, bu öğrencilerim kendini sakın ha sakın olumsuz düşüncelere sevk etmesin. Çünkü önünde iki bin yirmi üç bursluluk sınavı var. Bu sınav, bu sene girmiş olduğum bu sınav sana bir tecrübe olmuş olacak. yirmi üç Eylül'de sonuçlar açıklanacak. Sen bakacaksın. Kazandıysan ondan sonraki süreçle ilgili seni bilgilendirmeye devam edeceğiz. Eğer kazanamadıysan işte o zaman işimiz yeni başlıyor demektir. O zaman da iki bin yirmi üç bursluluk sınavına bomba gibi bir giriş yapacağız ve sen hiç bırakmadan, hiç kendini koy vermeden iki bin yirmi üç bursluluk sınavının üstesinden geleceksin ve bursunu almaya hak kazanacaksın sevgili öğrencim. Bizi takip edin. Sınava kadar sizinle destek olmaya, size destek olmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.